Arkadaşlar ufak bir duyuru. Videonun renderı şu an bitti. Sabah 5 şu an. Videonun başını eklemek istedim. Videoyu sabahın 3'ünde çektim. 4'e kadar falan sürdü çekimleri. 6 dakikalık ama olsun. İlk videomdu ve gece çektiğim için biraz ruhsuz konuşmuş olabilirim. Bu diğer videolarımda düzelecek, bundan emin olabilirsiniz. Sizden bir isteğim var. Videonun sonunda da söyledim. Buralara değerlerinizi yazın. Sonraki videom bir değer videosu olacak. Hadi videoya geçin siz. İyi seyirler diliyorum. Merhaba arkadaşlar, Başo Growtopia kanalına hoş geldiniz. Bugün Discord sunucumuzda, bildiğiniz üzere bir Discord sunucumuz var. İsmi resmi Growtopia sunucusu. Linki aşağıda. Gece şu an tam 3.11. Gece 3'te gelen sohbette takılan noob arkadaşlarımıza, özellikle scam yemiş noob arkadaşlarımıza World hediye edeceğiz. WL vereceğiz. Siz de bu tür şeylere dahil olmak istiyorsanız, faydalanmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelin. Yanımda Berat var. Berat hoş geldin kanka.
Merhaba, merhaba. Evet ben de buradayım. Selam.
Şimdi bu world'ü chatten bugün Devil Wing scam yemiş bir arkadaş var. Ben bunu yeni duydum. Ona bu world'ü vereceğiz. Güzel güzel farm yapabilmesi için. Bir de bir 25 WL üzerine hediyemiz olacak.
Of mis gibi valla.
Şimdi bir onu odaya çekelim hemen. Evet arkadaşlar, şu an Devil Wing scam yiyen arkadaşımız yanımızda. Şimdi ona sürprizimizi yapacağız. Kanka farm yapıyor musun?
Yapmıyorum abi.
<laughs> Amına koyayım ya.
<laughs>
Farm yapmak ister misin peki kanka?
İsterim.
Yani kaybettiğin WL'leri, Devil'i geri kazanmak adına farm yapmak ister misin?
İsterim.
Sana bir hediyemiz var Berat'la birlikte.
Aynen öyle.
Nick'in ne oyundaki?
Koler online.
Koler Online mı?
Vay.
Evet.
Nasıl yazılıyor Nick'in?
Koler 2E ile Koler Discord nikim gibi.
Şimdi arkadaşımız geldi yanımıza.
Ha.
Koler Online şu an yanımızda.
Oh my god.
Bu world onun hediyesi. Artık yani burada burayla ne yapar bilmiyorum. Kendisi her ne kadar farmer olmasa da bu world'u ona hediye edeceğiz. Umarım burası onun işine yarar. Kaybettiklerini geri alır. Trade aç kanka.
Tamam abi. Bu arada arkadan birazcık ses geliyorsa kusura bakma abi.
Sıkıntı değil kardeşim.
Kanka şey Dragon'u dedirtsene bir ya. Denesene mi?
Tamam abi. Hayır. <laughs> Abi tamam, sana güveniyorum ama.
Oğlum çocuk taze scam yemiş.
Tamam.
Hayırlı olsun kanka.
Aa, Dragon'u denet kanka.
Sağ ol abi.
Bak elimdeki eşya 200 TL zaten. Nasıl scam diyeceğim ama bak 200 TL. Ben güvenirim hadi denetsene. Bir saniye.
Oğlum görüyor musun? Bak adam sana bile güvenmiyor. Koler, bro hayırlı olsun world'un. Umarım işine yarar.
Sağ ol abi.
Dikkat et. Bir daha scam yemezsin umarım.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci world'ümüzdeyiz. İkinci world'ümüzde bir arkadaşa hediye edeceğiz. Bu arkadaş biraz daha noob.
O da scam yemiş. Şimdi odaya çekeceğim ve bu world'ü artı 25 VL'yi ona hediye edeceğiz. Bakalım tepkisi ne olacak?
Oh my god.
Umarım mutlu olur bundan.
Oh my god.
Evet arkadaşlar, Efe yanımıza geldi. Efe, sen de mi scam yemiştin?
Evet.
Bu arkadaşımız da scam yemiş. Efe, farm yapıyor musun? Bak elinde pickaxe'in de var. Sen kesin farmcısın.
Ben BFG yapıyorum.
Check, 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 check.
Hı hı.
Arkadaşlar, Efe kardeşimize de madem scam yemiş. Lan niye intihar ediyorsun oğlum?
<laughs>
Efe'ye de şimdi Efe trade aç. Bir hediyem daha olacak sana.
Oh my god.
Oh.
Efe'ye 25 VL ve World'ünü hediye ediyoruz. Efe kardeşim hayırlı olsun.
Efe al. Bir hediye de ben sana vereyim, al.
Sağ ol.
Bak, Süper Firework'ten çıktı, al. Watermelon. Karpuz. Buyurun.
Hayırlı olsun kanka. Umarım bir daha scam yemezsin.
Sağ ol.
Umarım kaybettiğinin bir 4 katını falan katlarsın.
Hı hı.
Umarım bu videoya like atanlar da scam yemişlerse 4 katını katlarlar. O zaman diğer arkadaşımıza geçelim.
Umarım.
Evet arkadaşlar, yanımızda şu an daha mağdur bir arkadaş var. Enes var. Enes 10 DL scam yemiş. Gördüğünüz üzere soyup soğana çevirmişler adamı. Hiçbir şeyi kalmamış. Şimdi ona bu world'ü vereceğiz. Üzerine bir hediyemiz daha olacak. Bu videodan çıkarmanız gereken ders şu değil. Ulan scam'i yedim, bir tane YouTuber gelir bana World VL verir değil. Kimseye güvenmeyin arkadaşlar bu oyunda. Ortağınız daha iyi olsa. Hatta ortak kimseyle olmayın mümkünse. Çünkü mutlaka zararlı çıkarsınız.
Bana güvenebilirsiniz.
Berat'a güvenebilirsiniz.
Bana güvenin.
Kimseye, özellikle YouTuber'lar da olsa kimseye güvenmeyin. Kendiniz için oynayın. Sadece kendinize güvenin. Yoksa sonunuz Enes gibi olur.
<laughs> Oğlum üzüldü lan.
Enes, videodakilere bir şey söylemek ister misin kanka?
Harbiden üzüldüm bu arada. Şu an böyle konuş.
Videodakilere bir şey söylemek ister misin?
Siz olun sikim.
Sizi sikeyim dedi galiba.
Enes'e bir <laughs> scam yemeyin dedi.
<laughs> Enes trade
Scam yemeyin dedi. Al. Bir DL daha vereceğim Enes. Çok üzüldü. Enes'in moralini bozuldu da şöyle bir konuştuk ki.
kanka ama yani o da güvenmeseymiş. Enes trade gel kanka.
Çok sağ olun.
Bu World Kane, bu da benden sana yeni Growtopia serüveninde ufak bir hediye, 25 VL.
Çok teşekkür ederim.
Umarım işine yarar. Umarım bir 30 TL falan kar edersin buradan.
Çok teşekkür ederim.
Ulaş kanalını denetsene kanka.
Kanadını mı deneteyim sana?
Aha.
Dur oğlum, adam şimdi beni banlar alır götürür VL'leri. Bekle, yayın başına geçelim, orada deneteceğim.
Hayır hayır. Kanalımı denet. Kanalını denet.
Yok lan yapmam.
Ne?
Kanalını denet.
Sana mı? Gel trade.
Trade, evet, trade aynen.
Ya bir kere şu an wave çekmek istiyorum.
Efendilik arıyorsan git Beyaz Şov'u ara. O sana efendilik yapar. Burada sikiş var sikiş. Ona göre.
Al kanka.
Ben yaramadım.
Az önce kimseye güvenme diyordun salak. Bok alırsın kandığını, siktir git.
Heh, heh, girsin. Heh.
Ne oldu lan? Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar. <laughs> Videonun sonuna geldik. Ben Teen Angel'la takılırım artık, yapacak bir şey yok.
Bedava kanat. Aa.
O zaman şimdi videonun sonundaki ufak bir duyuruyu yapacağız ve videoyu sonlandıracağız. Sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar duyuru şu. Az önce scamlendim. Tabii ki duyuru bu değil. Duyurumuz şu arkadaşlar. Yayın Başo World'ünde. Burada mailbox'lar var. Yani ilk videom olduğundan dolayı henüz bir izleyici kitlem olmadığından izleyicilerime bir şey yaptım falan diyemedim. O yüzden Discord'dakilere bir şeyler dağıttım. Ama gönlümden geçen olabildiğince insanın bu oyundaki hayalini gerçekleştirmek. Yayın Başo World'ünde burada değer kısmı var. Buraya hayallerinizi yazın. Makul bir hayalse ben bunları gerçekleştirmeye çalışacağım. Berat gibi burada Neptune Trident istemeyin. O kadar VL'm yok zaten.
<laughs> Zaten var bende.
Berat'ta zaten var. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Yayın Başo World'üne hayallerinizi yazın. Ben gerçekleştirmeye çalışacağım.
Yayın baş o.
Kimseye güvenmeyin. Hayallerinize de kısa yoldan ulaşmak istiyorsanız Grow Ticaret bu konuda bir numara arkadaşlar.
Grow ticaret. Grow ticaret.
Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda en yakın zamanda görüşmek üzere.
Grow ticaret.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Grow ticaret.